This game contains loud noises and flashing lights. Hadi başlayalım. Set start. Başladık. Oyunun seslerini bu sefer kıstım. Çünkü altıma yapmak istemiyorum. Siz anladınız. Evet, geldik. Zaten zıplama var mı oyunda? Varmış. Eğilme var mı? Var. Ne yazıyor? W, A, S, D ile yürü. Allah Allah. Move yazıyor daha doğrusu. Allah Allah, bak yürüyorum. F ile interact'a geç. Normalde E ile olur. Bununla interact'a geçmek için F'ye basacağız. Evet. C ile eğil. Biliyoruz oğlum, denedik Allah. Space ile zıpla, zıpla. Oyunu bana öğretiyor. Tap to back, tamam. Şu bir tane tuş var şurada. Tap tuşu, onunla eğiliyoruz. Oyun niye piksel piksel ve bura nere? Kapıyı açtım bu arada daha demin. Bir odadayız. Burada bir kapı var. Açalım. Burayı da açalım. Bu kilitli. Peki. Bu ne? Kaldırayım mı bunu? Sanırım böyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Boş yapma, İngilizce bilmiyorum. O bu muydu ya? Bu mu abi? Hiç bunun çıkacağını bilseydim açmazdım. Bu ne? F'ye bastım. It's not my fault. Bir saniye. Burada fault fault yazıp duruyor lan. Bunu anlamadım çok da. Tabla geri gidiyoruz. Burada bir dolap var. Açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Burayı da açıyorum. Bu ne? Dolabın içine girebiliyor mu cidden? İçinden geçebiliyorum sanırım. Bir tornavida. Bu ne oğlum? Gel kapat şurayı. Şurayı da kapat. Peki ben bu oyunu oynarken altına yapmak mı zorundayım? Yani yapacağım mı? Kan. Bu kan. Burada niye kan var? Pardon. Burada ne oldu diyor. Ya da bu maden diyor. Ne alaka kardeşim? F ile burayı açalım biraz. Screwdriver diyor bura. O açmak istiyor musun? Evet. Ne çıktı şimdi? Anahtar. Dur bir saniye oğlum, orada kilitli bir kapı vardı. Sanırım burayı açacağız.
Korkmadım. Oğlum ben. Lan bura nere? Dur. İnmeyeceğim oraya. Yanlışlıkla döndüm, buraya indim. İnelim ya da. Fault, fault, fault. Her fault yazıyor her yerde. Guilt de yazıyor. Father da yazıyor. Father baba demek değil mi oğlum? Father yazıyor. Father da olabilir. Bak şu o da olabilir bu arada. Bir saniye. Bak burada fault yazıyor ya. Bu fault yazıyor ya burada. Bir saniye abi. Bir şeye bakacağım ben. Orada fault yazıyordu. Bu ne peki? It's not my fault yazıyor. Nasıl yani abi? Burada bir şifre olabilir. Evet, burada bir şifre olabilir arkadaşlar. Çok şüpheli. Sonra bu tüm yazıları toplayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane fault kelimesi yazıyor burada. Onlara göre şifreyi mi çözeceğiz aga? Bu arada arkadaşlar ben 2 milyon yılda bir şey yapıyorum. Siteden oyun oynuyorum. 6, 7. Yani her gün oynamıyorum. Son günlerde oynuyorum yani ama. Demek ki ilk şifre 7 mi oluyor abi? Sonuncusu 7 mi oluyor o zaman lan? Bak ilk defa görüyorum burayı abi. 7. Evet. 1, 1, 7 oluyor şu anda bura. Evet. Burada guild yazıyor bir tane. 1, 2. Umarım şifre böyledir. 3. Burası da 3 o zaman. Dur bir saniye oğlum, yanlış yaptık. He tamam, orası 3'müş. Father kaç? 1, 2, 2. 2, 3, 7. Bu mu şifre abi? Nasıl giriyoruz? Yukarıdaki kağıda bakacağım. Belki orada bir şey çıkmıştır abi. Bu arada zaten şu üstten canavar çıktı. Oraya bir şey yapabiliyoruz mu abi? Dolaba da girebiliyoruz ha. Çok iyi. Burada hiç kendimi güvende hissetmiyorum. Videoyu burada kapatsam mı abi? Bu vanayı çevirebiliyoruz mu? Bu ne? Oh, rahatladım lan. Evet neyse arkadaşlar sanırım dur dur o kağıda bakacaktık. Aç şurayı.
Bir şey değişmiş mi? Değişmiş gibi sanırım. Sanırım değişti. Sanırım. Bir şey değişmemiş ve boşuna oyun oynadım. Trollendim arkadaş.